Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İngilizceye çalışacağım. Ay, İngilizce sınavım var. Çünkü okullar da başladı biliyorsunuz. Ben dördüncü sınıfa gittiğim için. Okullar başladığı için İngilizce sınavına çalışacağım. Şimdi başlıyoruz. Evet, başlıyoruz. Mesela ben buradan swim, bir dakika. Swim. Tahtada yazım o kadar güzel gözükmüyor. Ee, iyi çok kötü oldu, görmeyin. Normalde bizim yani bunun silgisi de vardı, bulamadım. Annem bir yere koymuş. Swim. Yüzmek tabii ki. Sonra İngilizce defterimden bakacağım yüzmek mi. Evet arkadaşlar, size de göstereyim yazdığım şekilde. Şu şekilde yazıyorum. Şuraya koyalım. Hı. İstiyorsanız şöyle çevirebiliriz. Görüyor musunuz siz? Ya da şöyle çevirelim. Siz beni de görün. Hı. Görüyorsunuzdur herhalde. Swim yüzmek. Hmm. Drive. Aa, drive'i unuttum. Drive yazmayacağım. <laughs> Hmm. Ne vardı başka? Walk. Walk. Eşittir yürümek. Yürümek. O kadar üzülerek yazmadım çünkü çalışıyorum. Normalde ben kağıt yaparak çalışıyordum bu YouTube kanalını açmadan önce. Ee, sonra aklıma böyle bir şey geldi. Babam bize tahta almıştı. Bunun daha büyüğü de vardı. Bura, bu odaya sığmadığı için. Yani biraz küçük bu oda. Bu odaya sığmadığı için ben de nasıl bir şey yapmaya karar verdim. Bu tahtanın böyle içinden minnak bir tahta daha çıktı. Normalde biz bir tahta diye almıştık. Bir tahta gözüküyordu. Bir baktık içinden bacak, yani böyle bayağı bir büyük tahtaydı. Size anlatamam. Mesela şu duvardan şuraya kadar falan vardı. Bildiğimiz akıllı tahtalar gibi. Ee, o kadar vardı. O böyle bacakları kurma yeri de vardı. O bacakları kurma yerinin içinden bu tahta da çıktı. Bunun da bacaklarını kurma yeri var ama biz bunun bacaklarını kurmadık. Bunun asma yeri de var. O diğerkinin yoktu. Çünkü hiçbir yere asılamaz. Walk yürümek. Jump.
Jump eşittir zıplamak. Evet arkadaşlar, zıplamak. Ben bir İngilizce defterimi alıp geliyorum. Videoyu bir durduralım. Hı. Evet. Ta, heh. Üçüncü üniteye gelelim. Yazımı da göstereyim size. İnşallah beğenirsiniz. Görüyor musunuz? Eh, bakmayın ya, çok kötü. Hmm, swim. Climb. Climb yazalım. Climb. Nasıl yazılıyormuş? Climb. Climb. He. Nasıl? C. L. I. Climb. Bir de yanına B koyalım. Eşittir. Aa, buradan bakmayacaktım. Hmm. Ah! Fly yapalım. F L Y, F L Y diye yazılıyor. Bunu biliyorum. Uçmak. Çok kolay bu. Sınavlarda hep bu, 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 bu sorularla, yani fly uçmakla ilgili soruları yapabiliyorum. Drive araba sürmek. Walk yürümekmiş. Evet, walk yürümek. Turn. Turn. Fly uçmak. Turn. Run fast. Fast. İşte bakalım. Save people. İnsanları kurtarmak. Dance. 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 Dance diye yazılıyor. Dance diye okunuyor. Sing. Sing. Eşittir şarkı söylemek tabii ki. Jump'ı yazdık mı? Evet, zıplamak. Run fast. Run fast'ı da yazmışız. Turn. Evet. Turn dönmek değil. Drive. Drive. Tamam. Şimdi bu defteri kapatıyorum. Siz de görün kapattığımı. Kapattım. Ah, kafamı vurdum. Hmm. Fly uçmak. Climb tırmanmak. Evet. Turn dönmek. Run fast hızlı koşmak.
Dance. Bunu da bilmeyen olmaz herhalde. Dans etmek. Sing, şarkı söylemek. Dive. Bunu unutuyorum hep ya. Dive. Hmm, biriniz ipucu versin. Dive. Hatırlamaya çalışacağım. Hepsini beş puan yaptım. Dur, buna beş. beş. Çünkü hepsini doğru yaptığıma inanıyorum. beş. Bakalım yanlış yaptığım olursa. Dive. Taşınmaktı. Herhalde. Bundan emin değilim. Mak. Taşınmak. Bakalım. Açıyoruz defterimizi. Bakıyoruz. Ha. Hım hım. Burada mıydı? Evet, burada, burada, burada. Aa, pardon. Dive suya dalmakta aklıma geldi. Kari taşınmakmış. Hmm, bu yanlış. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. kırk beş puanım oldu arkadaşlar. kırk beş. Bir gün isim şehir videosu da gelecek. Bakalım kim kazanacak. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. kırk beş puan aldım. on puan yapsaydım on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, doksan puan alıyormuşum. Evet. doksan puan, doksan puan, doksan puan. Kaç dakika olmuş? sekiz dakika. Neyse arkadaşlar. Hepinize e, bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Daha o kadar arkadaşım olmadı. sekiz abone. Ee, neydi? Hepinizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.